İşlem yapanlardan birinin cüzdanı bakın. 7 milyon dolar mı bu? Öyle bir şey. Allah bilir buna 4000 dolar falan yatırmıştır ha. Bak 4000 dolar yatırmış. GM'den 47 milyon dolar para kazanmış. Sallıyorum rakamı şu an. Bunu kriptoya getirecekler şimdi. Yiyorsa çakın diyorlar işte. Doktorun bahsettiği de bu. O değer değişimi olacak. Bak 47 milyon doları nereden geldi bu herif? O godomanlardan aldılar işte. Çünkü o godomanlar short aç. Mecburlar bu parayı vermeye.
Hep short açıyorlar.
Onlar short'tan başka bir şey bilmiyor zaten.
Onlara şeyde alıştırdılar Aztek. 2008'deki şey var ya, şu emlak bilmem ne krizi bir şey vardı.
Hı hı.
Sözde kriz, hani şu Dow Jones'ta şey olarak görüyoruz. Düzeltme olarak gördüğümüz şey.
Hı hı.
Onlar düzeltmeydi. Kriz değildi o. Herkes işte 2008 krizi falan diyor. Kriz dediğinizde bakacaksanız 2000 pardon 1939'daki 29'dakine 29'da başlayıp 30'larda devam eden gerçekten kriz. 450'den 40'lara düşen bir şey krizdir. Ama %50 değer kaybetti diye bir şey kriz değildir. %90'ın üzerine vurdurması lazım kriz dediğin değer kaybı olan şey. Kriz odur. İşte bu sefer kriz olma ihtimali var ve bu krizin sonunda kriptoyla bir şeyle herhangi bir şeyle yeni nesil insanlara, halka, vizyoner insanlara, inanabilen, bir şeylere değer verebilen, hayal kurabilen insanlara para dağıtacak. Bunların içinde olma ihtimalimiz var kriptocular olarak. Bir şey para dağıtmaları için kripto şart değildi. Hani para olarak banknot olur, altın olur, herhangi bir şey olur, deniz kabuğu olur. Ama bir şekilde bu mevcut zenginlerle dünyanın bir yere gitmeyeceği, yok oluşa doğru gideceğini düşünen bir kesim var ki böyle bir şeyler var ortada. Hani her şeye biliyor olma ihtimalimiz yok. Birileri bir şeyler düşünüyor ve kripto bunun içinde. Yani bize bir şans veriyorlar. Ya tweet atın sadece, almayın. Hiçbir zaman bir şey alın demiyoruz bize.
Yani şunu deyince
Tweet atın, Google'da arama yapın, bu kadar. 100 dolarınıza para verecekler işte. Bu kadar net. <coughs> Tamam, alıyorum.
yani şunu diyor. Şimdi ben mesela 2013'te Bitcoin'e girdim deyince Aztek'te 50 bin Bitcoin vardır ya. 2013'te Bitcoin 200-250 dolardı. 50 bin Bitcoin 1 milyon dolar falan yapıyor. Lan bende 1 milyon dolar ne arar ya?
<laughs> Doğru diyorsun. 1 milyon dolar kaç kişide? Şimdi kaç kişi de var ki o zaman kaç kişi de olsun?
Yani hani doktorun dediği o. Biz zaten zengin değiliz hani ülke olarak da zengin değiliz. Yani Bitcoin'i 10 dolarda görmüş olsam bile <laughs> alacağın en fazla 10 tane Bitcoin. Şu asgari ücretin belli çünkü. Bitcoin 10 dolarken asgari ücretin 200 liraydı. Ne kadar alabileceksin? Ben Bitcoin 10 dolarki halini biliyor muyum? Biliyorum. Ama ben o asgari ücrete çalışıyordum o zaman, 600 lirada maaş alıyordum. Anlatabiliyor muyuz olayı? Ama 2013'te ben Bitcoin'e girdim deyince 50 bin dolar, 100 bin dolar, 1 milyon dolar para yatırmış gibi algılanıyor. 10 bin tane Bitcoin'i vardır Aztec'in. Waves'in ICO'suna girdim diyorum. O zaman 1 milyon tane Waves'i vardır bunun diyorlar. Öyle değil. Öyle olmuyor. Zengin değilsin. Ha, öyle olsa zaten market maker olacağım ben. Ama ben olayı biliyorum. Olayı çok iyi yorumlayabildiğimi düşünüyorum.
Ya zaten tenezzül etmiyorsun. O kadar paran varsa tenezzül etmiyorsun.
Ha.
Lafını böldüm ama şöyle bir şey var. Ben fark ettiğimde 2012 ya da 13'tü bilmiyorum. Arabam yoktu ama 2011'de aldım arabayı. O tarihleri bilmiyorum. Ben oyun hilesi, oyun yani gece saat kurup oyunda bir şeyler yapmak için yani bir şey yaptığımda o takıntı haline geliyor ve devam ediyorum. Başarılı olmak takıntı bir şey.
Ben de.
Nasıl oldu bilmiyorum. Şey var. Saat kurup gecenin bir vakti uyanmaya erindiğim için oyun hilesi arayarak denk geldim Bitcoin'e. İlk yaptığım şey bu neymiş diye manifestosuna denk geldim. Neymiş neymiş araştırırken Bitcoin manifestosunu bu çok önemli bir şey dedim. Okudum. Şeyde ileride önemli olabilir dedim. Ama almadım çünkü paraya ihtiyacım yoktu. Çünkü sabit maaşım bile 2000 liraydı.
Ya paraya ihtiyacın olsa da alamazsın zaten. Hani kaç tane alabileceksin Allah aşkına? O zaman hani o manifestoyu okuduğunda 10 dolar, 10, 15 dolar.
Ya alamazsın. Hani 300-500 tane alırım.
O
Çok olsun 300-500 tane olurum. 30 lira civarında bir şeye denk geliyor. Dolar ucuzdu o zamanlar. Hani çok olsun 300-500 tane alırsın ama aylarca onun şeyini ödersin yani. Verdiğin paranın daha yeni mezun olmuş adamdın.
şey masrafını ödersin, şeyini ödersin. Hani oradaki mevzu şu hani
Tabii tabii bir sürü şey. Hala da Bitcoin almam ben mesela. Pahalı benim için şu anda.
yani burada adamlar diyor ki biz bir şey yapıyoruz. Ya 0-1 de olsa al. Onu yaptığımızda ben trilyoner olacağım zaten diyor adam. Mesela işte Satoshi Nakamoto bütün dünyanın sahibi ben olacağım diyor. Bana destek verirsen ben bu işten diyor şey kazanacağım. İşte 10 kat trilyon dolar kazanacağım. Sana da 1 milyon dolar vereceğim işte diyor. Ama sizin mantık şu olduğu için Bitcoin'i alayım 1 milyon dolar da işte zengin olurum. Evet olursun ama onun için o adamların da trilyoner olması gerekiyor. Adamlar da onu diyor zaten. Kardeş biz para dağıtacağız ama onun için senin bana destek oluyor olman lazım. Ben o dağıtacağım parayı nereden bulacağım? Böyle godomanları inciteceğim işte diyor. GameStop'ta. GameStop'ta 10 milyar dolar incittim onları diyor.
Yani
10 milyar doları getireceğim şimdi diyor. Bu ya bir organizasyon birisinin yönetmesiyle ki o da benim şeyimde jargonumda sosyal diktatörlük oluyor. Yani ben öyle kendimi öyle tanımlarım. Diktatör gibi bir adamdır mesela ben, tamam mı? Hani kavga ederim herkesle, dediğim dedikleri gruplarda biliyorsunuz oradan şak diye banlarım yani. Bık bık konuşanları. Ya o tarz bir şey. Biri halkın iyiliği için kardeş bunu pumplayın diye organize ediyor. Elon Musk mesela belki de o gazladığı için birilerine uyuz olduğu için Wall Street'te onun organizasyonunu yapıyor ve size para dağıtacağım bana destek olun diyor. Ya da halihazırda organik bir oluşum bu. İkisinde de sonuç aynı yere varıyor ama.
size para dağıtacağız diyorlar.
Para dağıtacaklar. Ama bunun için önce bir inanıyor olman gerekiyor.
Zaten kendilerinde tutamaz. Hiç kimse bu kadar dağıtılacak parayı bir kişinin elinde tutamaz. Yani senin hiçbir şeyin yok. Bütün parayı sana verdiler. Elinde bilmem kaç milyar dolar para oldu. Sen buna sahip olamazsın zaten. Bu adamlar onurunu alabilirler bu işin. CZ bile alamaz bu kadar parayı.
CZ hesabına 1 milyar dolar geçirsin. O CZ orada duramaz. Bu adamlar bunun onurunu alacaklar. Ya da yok olacaklar. Bir şekilde yok olacak. Hapse gidecekler, şuraya gidecekler. İlla bir açıkları vardır. Onurunu almayı kabul edecekler. Etmemeleri sonları olacak bir şekilde.
Ha, o onur alma muhabbetini şey yapayım. İşi başlatanlar zaten onurunu alma derdi. Herif tarihe geçti Satoshi Nakamoto. Belki de Elon Musk o, hani daha önce de söylemiştik ve söylemiyor herif yani. Bana ne anasını satayım diyor.
Açıklanmayacak.
Hani açıklanmayacak da o.
Açıklayan da kabul edilmeyecek.
Onurunu aldı zaten o. Bunu yapanlar para derdinde değil. İşte hep Sasha diyoruz ya. Sasha'nın paraya mı ihtiyacı var Allah aşkına? Değil, o adam bir şey yapmaya çalışıyor. Seni beni zengin etmeye çalışıyor mu? Evet. Ama burada para dağıtıyormuş Sasha.
Ya, çok uzağa gitmene gerek yok. Benim paraya mı ihtiyacım var? Ben yani <laughs> sigara içmesem, kahve içmesem 500 lirayla yaşayan bir adamım ben.
He.
Yani farklı elbise giydiğimde çıplak hisseden <laughs> bir adamım ben. Aynı yani.
Yani bu işi yapanlar
Benim paraya önemli bir şey.
parayla uğraşmıyor bu coin ekipleri. Ya nasıl borcu olabilir ya Sasha'nın Maşa'nın? 30 bin bitcoin'i var, milyarlarca dolar var.
Mesele para meselesinden.
Olay para değil. Size para dağıtacağız ama bana para dağıtıyormuşsun sen diye gelme diyor adam. Mesela benim de çok kullandığım, yani hissettiğim bir şeydir o.
Ya sana bak aynı şey şöyle sonuçlanıyor.
Ya dur bir dakika. Bir dakika.
Sen para dağıtıyor diye gelen adamla oradan aldığı TL'yi doları gidiyor godamana geri veriyor. Onun ürettiği oyuncaklara bilmem nelere betona geri veriyor. Öyle bir problem var orada.
Yani onu ben de hani çok hissediyorum. Ya arkadaşlar like yapın dedirtmeyin bana. Ya da şunu şöyle yap dedi. Ondan sonra bir anlamı kalmıyor benim için o. Anlatabiliyor muyum? Sasha için de öyle. Ya bana ben size para dağıtacağım dedirtmeyin herife. Ya da işte Satoshi için ya da herhangi bir coin için dedirtme. Onun bir anlamı yok o zaman. O zevksiz oluyor o zaman o iş. Ve adamı da salak yerine koymak oluyor. O zaman da kaçıp gidiyorlar işte. Ben sizle mi şey yapacağım diyor. Ya ben size para dağıtmak istiyorum ama siz beni salak gibi yaklaşıyorsunuz bana diyor. Bana bunu söyle diyorsun diyor. Ya arkadaş dağıtacağım zaten. Benim nasıl bir borcum olur? Benim o kadar paraya ihtiyacı olan bir adam değilim ben diyor herif. Evet, yeri gelince de zamanı gelince de eğer hani siz akıllı uslu durursanız, desteğiniz yeterince olursa, yeterince güçlü olursa, iyi olursa o para zaten otomatikman dağıtılacak. Ama sen kafadan öyle girersen olaya olmuyor işte diyor adam. Hem benim zevkimi kaçırıyorsun, neşemi kaçırıyorsun, iş yapma arzumu etkiliyorsun. Hem de harbiden para dağıtmamı engelliyorsun. Yani küçük çapta onu ben hani şey yapıyorum, hissediyorum. YouTube'da abone ol dedirtme yani bize. Dinliyorsan onu abone oluyor olman gerekiyor. Öbürü şeye geçiyor çünkü. Hani biraz suistimale geçiyor. Coinekler için de geçerli. Hani ben Sasha'nın yerinde olsam mesela işte Waves, yıllardır Waves'in içinde olduğum için evet çok salaklık yapıyor ama kitle daha salak ya. Geliştiricileri de daha salak. Salak bir kitleyle CEO da salaklık yapar. Ama Sasha'nın yani hep diyorum parayla şey yok.
Ha bu arada <laughs> şeyi ekleyeyim.
Bir dakika. Soru cevapta Bitcoin Cash'leri ne yapacaksın Sasha? Bitcoin fork'undan 30 bin tane Bitcoin Cash geldi sana. Ne yapacaksın Diye bir soru geldi. Salak bir adam soru sordu öyle YouTube'da. İyi o zaman dağıtalım hepsini dedi herif. 150 milyon dolar yapıyordu o Bitcoin Cash'ler arkadaşlar. O soru sorulduğunda. O zaman dağıtalım hepsini dedi adam. Nasıl ya? Ne oldu? Sasha 150 milyon dolar mı dağıtacakmış? 30 bin Bitcoin Cash'i dağıtacakmış oldu. E tamam dağıtalım dedi herif. Ertesi gün düzelttirdiler Sasha'ya. Lan manyak mısın sen? 30 bin tane Bitcoin Cash dağıtılır mı? Dedi ekibin diğer üyeleri. Ama Sasha o laftan geri adım atamadığı için duyuru yaptı. 1000 tane Bitcoin Cash dağıtacağız dedi. Hep dağıtmaya da devam edeceğiz bunu dedi. Bir de altından salak. Ekip bir daha düzelttirdi onu. Ulan 30 bin Bitcoin Cash'i dağıtacaksın yani illa. Dağıtılır mı lan bu kadar para dedi. 1000 tane Bitcoin Cash'i dağıttı sadece. Geri kalanı dağıtmadı. Herifin paraya bir derdi yok. Adam bir şey yapmaya çalışıyor. Ama kitle salaksa yapacak bir şey yok. Olmuyor çünkü salak bir kitleyle. Başarısız oluyorsun, istediğin kadar dünyanın en iyi zincirini yap, en iyi şeyini yap. Kitle salaksa yürümüyor işte. Kitle orada para dağıtıldığını sanıyorsa gitmiyor işte o proje. Dünkü XRP manifestosunda onu dedi herif zaten. Akıllı olun dedi. Biz öptük zaten herifleri. 5-10 milyar dolar para öptük. Biz bunu getireceğiz size. Bunu pumplayacağız diyor herif. Ama sen XRP'yi 1500 satışta girip 2000'de satmaya kalkarsan sen beni geri zekalı yerine koyuyorsun o zaman diyor. Ben sana 10 milyar dolar para getireceğim. Sen benim kafama boşaltma derdindesin. 1500'de girip 2000'de çakma derdindesin. Ben sana al bunu tut diyorum. Ben bunu 50 dolara getireceğim diyorum diyor adam. Sen 2 dolarda satacağım ben diyorsun.
146 diyorlar.
Ha ya da 146 dolar neyse işte. Yapmayın bunu diyor. Biz dağıtacağız <laughs> zaten para. Ya Elon Musk'ın ne kadar hani Elon Musk organize ediyor bunu.
Coinleri de shortluyorlar. Margin üzerinden shortluyorlar coinleri de.
Hani ne kadar paraya ihtiyacı olabilir onların?
Onların parasını verecekler size. Birbirinizin kazıklamanız değil, klasik borsa mantığının dışında kodamanların ya da kriptoda marjinden shortlayanların işte düşeceğine coin kiralayıp şey yapıyorlar ya. Sırf onun için elimdeki marjin olan coin'i şey yaptım mesela. Stake'e koymadım. Orada yazıyor işte stake'e koy, işte bunlar şey yapılacak, shortlamada kullanacak falan yazıyor. Yemişim orada vereceği %1-2'yi dedim. Short'a şeye koymadım mesela. Stake'e <laughs> koymadım anasını satayım.
Yani hani şimdi 146 dolar falan diyorlar işte. Hedefi 47 dolar falan diyor zaten teknik analiz hedefi XRP'nin. Ya olur mu?
65 oldu.
Ya gerek yok o kadar olmasına. Belki şey olacak, atıyorum 5-10 dolar olacak. Market gibi yamulacak.
Gerek yok. 1.8 dolarda aylık içi bulutu var. Onu geçsin zaten market şeyde Bitcoin dominansı biter.
Potansiyel olarak hani bu
Her şey pumplanır gider o zaten. Duramaz.
yeterince gitti olacak mesela. XRP'yi götürmeyecekler ama diğer her şeyi götürecekler bu sefer.
Ya otomatik şeye alıma geçecek zaten. O satan botlar alıma geçecek.
Bütün her şey aynen. Aynen öyle. Yani merkezi borsalar işte CZ, işte Coinbase gibi borçlanarak, hani shortlayarak, açığa satarak senin benim paramı emme derdinde Diye emecek o parayı. Tek dertleri o. Trade yapılsın. Ama birileri de kim o bilemem. Belki organik bir oluşum Wall Street Bets. Belki de arka planda birilerinin reklamasyonu gazlamasıyla oluşturulmuş bir oluşum. Bilemem onu. Ama merkezi borsalar seni soymak için uğraşıyor. Binance olsun, Poloniex olsun, bütün merkezi borsalar. Yoktan coin satarak bilmem ne yaparak. Birileri de bunlara savaş açıyor işte. Bunu yapmayın kardeşim diye. Bu insanları soymayın artık. Gerek yok insanları soymanıza. Soyacaksan devleti soy. Bak adamlar orada soyuyor. O devletleri soyanları soy. Bu kripto halkın zaten. O devletin parasını soyan Wall Street'teki simsarları soy. Milyarlarca dolar para götürüyorlar orada o adamlar. Tek bir borsadan, tek bir şeyden istedikleri gibi oynatarak halka aldırmıyorlar o hisse senetlerini. Halka sattırmıyorlar o hisse senetlerini. Soyacaksan git onları soy. Bak ben yolunu buldum. Ha da gösteriyorum size yolunu dediler. GameStop'ta yaptılar onu.